Doktor Lee döndü.
Koşun, koşun.
Doktor Lee döndü.
Görüyor musunuz? Ha, işte geliyor galiba.
O şu an burada.
Bakın.
Hocam hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hocam, o da nedir öyle?
Cenaze hazırlıklarına başlayın.
Ne? Peki kimin cenazesi hocam?
Burada. Burada. Yardım edin hadi. Hadi açalım şunu. Bu da ne? Ne oldu?
Nasıl olabilir?
Dani. Dani olamaz.
Ne oldu ona? Korkunç görünüyor.
Hocam, hocam, hocam lütfen söyleyin, anlatın ne oldu? Hocam, Hanyang'da ne olduğunu anlatın lütfen. Dani neden bu kadar korkunç bir halde döndü hocam? Lütfen söyleyin, lütfen.
Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı.
Majestelerini tahttan indirecekleri yazıyor. Veliaht yerini alacak ve yeni bir dünya yaratacakmış diyorlar.
İşte bu da vatan hainliğinin kesin kanıtıdır.
Veliahtı Kraliyet Soruşturma Bürosu'na getirmeliyiz ve onu hemen sorguya çekmeliyiz.
Size bir şey sormak istiyorum. Bu mektubu nasıl buldunuz?
Biri tutuklanan alimlerden birinin evinde bu mektubu bulmuş.
Gerçekten faydalı bir muhbirmiş. Vatan hainliği yapan 89 alimden her birini biliyordu. Ve kimsenin bilgisi olmayan mektubun nerede gizlendiğini biliyordu. Kim bu muhbir?
Bunun ne önemi var?
89 alimin hiçbiri vatan hainliği suçlamalarını kabul etmedi. Ama sen, tek bir muhbirin verdiği ifadeye göre onları vatan hainliğiyle suçluyorsun. Bu ulusun temelini oluşturan Konfüçyüsçü alimlere hakarettir.
<laughs> Konfüçyüsçü alimler gerçekten bu ulusun temelini mi oluşturuyor? O alimler bu ülke için ne yaptı?
Ne diyorsun sen?
İki korkunç savaş. Bu toprakları mahvedip geçti. Peki sen neden o kadar savunmasız bir şekilde yenildiğimizi biliyor musun? Çünkü şu zayıf Konfüçyüsçü alimler harekete geçmek yerine tekrar eden seçimleriyle vatanı yönettiler. Bugün de aynı şey geçerli.
Haddini aşıyorsun baş danışman. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Göremiyor musun? Görmene yardımcı mı olayım? Ne yazıldığını görüyor musun şimdi? Kralı indireceklerini, düzeni bozacaklarını, kaos yaratıp vatanı çökerteceklerini yazıyorlar. Bu kadar korkunç bir mektubu okuduktan sonra mahkemenin üyeleri onların savaşlar sırasında yaptığı gibi bir şey yapmadan oturup ne yapılacağını mı konuşacak?
Lord Shur, dur artık, yeter bu kadar.
Veliahtı tutuklayın, soruşturma bürosuna getirin.
Veliaht nerede?
Bilmiyoruz efendim.
Aynı cevabı tekrar verirsen bu sefer kafanı kaybedersin. Veliaht nerede dedim.
Gerçekten bilmiyoruz.
Ben cevap verebilir miyim efendim? Tüm gündür onu arıyoruz. Ama prens ne yazık ki sarayında yok. Bunu kendiniz de gördünüz.
Çabuk veliahtı bulun. Tüm sarayı ve Hanyang'ı arayın. Onu kraliyet soruşturması bürosuna getirin. Veliaht artık tahtın varisi değildir. O vatan hainliği için komplo kuran bir suçludur.
Kimse yok mu?
Banyo yapıyor.
Kimse yok mu?
Evet benim.
Sen kraliyet revirinin hizmetlisi misin?
Evet benim. Veliahtın özel koruması acaba neden buraya teşrif ettiler ki?
Tongne'den gelen doktor Lee Sung-hee'yi arıyorum. Ayın 3'ünde sen görevdeyken saraya girmiş.
Adını bilmiyorum ama... Tongne'den gelen doktor buradan çoktan gitti. Beraberinde gelen çocuk çok hastalandı. Dönmek zorunda kaldılar.
Belirtileri neydi diye sor.
Çocuk kötü durumda mıydı? Çiçek hastalığına mı yakalandı?
Benim gibi bir ahmak kesin olarak bilemez ama hastalık değildi bence. Vücudunda derin yaralar vardı. Sanki büyük bir canavarın saldırısına uğramış gibiydi efendim.
Majesteleri, acele etmeliyiz. Bu gidişte yakalanacağız. Çabuk dönmemiz gerek.
Şu taraf güney olduğuna göre Tongne şu tarafta olmalı. Babama ve kraliyet ailesine neler olduğunu öğrenmem gerek.
O ne demek efendim?
Tongne'ye gitmeliyim.
Tongne'ye mi? Şimdi mi? Size eşlik edecek harem ağası ya da hizmetli olmadan mı efendim? Sadece ikimiz mi?
Ben gideceğim.
Hanyang'ın Tongne'ye ne kadar uzak olduğunu biliyor musunuz? Saraydan buraya gelene kadar koku yüzünden birkaç kez kusuyordunuz. Böyle ta zor yollardan geçip Tongne'ye nasıl gideceksiniz? Çok uzakta.
Şimdiye kadarki hayatım bundan daha zor geçti bence.
Gidince yemekleriniz ne olacak peki? Sarayda yediklerinizi asla bulamayacaksınız.
Bu umurumda değil.
Haydutlarla karşılaşabiliriz efendim. Bizi öldürebilirler.
Burada kalırsam da öleceğim nasıl olsa.
Vatan hainliği yüzünden. Bakın majesteleri, Hevon Cho klanı bile size yapmadığınız bir şey için zarar veremez.
Ama yaptım.
Ne? Ne dediniz efendim?
Ben hainlik yapmayı düşündüm.
Neden efendim? Nasıl? Siz veliahtsınız zaten efendim. Taht zaten sizin olacaktı.
Veliaht. Doğru. Bu ülkenin veliahtıyım. Babamın tek oğluyum, evet. Ama kraliçe meşru bir erkek doğurursa ölmek zorunda kalacağım. Ben bir metresten doğma gayrimeşru bir evladım. İşte bu yüzden. Çünkü yaşamak istedim.
Yine de...
Yine de böyle hissediyorum. Kraliyet Soruşturma Bürosu'nda birçok halim beni korumak için ölüyor. Onları ve kendimi kurtarmanın tek yolu güneyde, Tongne'de. Ne olursa olsun Tongne'ye gidip Doktor Lee Seung-hee ile tanışmalıyım. Babama ne olduğunu öğrenmeliyim.
Kritik durumda olduğu için çocuğu eve götürdüğünü söyledim sadece. Beni lütfen affedin lordum, ne olur.
Veliahtın Doktor Lee'yi bulmak için Tongne'ye gittiğine eminim. Sana daha önce de söylemiştim baba. Lee Seung-hee'yi susturmak için öldürmeliydik.
Doktor Lee hala bizim için çok değerlidir. Fakat veliaht değil. Habercilerimiz oraya veliahttan önce varamayacak. Onu sizin durdurmanız gerekiyor. Hızlı atlarla 10 kişilik bir süvari önce çıkacak. Ve kraliyet ordusunun 50 en iyi askeri takip edecek. Onu durdurmalısınız. Tongne ve Çiyulhon'a varmadan durdurmalısınız onu. Öldürmeniz gerekse bile.
Düşünmeden yapamıyorum. Dani'nin vücudunda tuhaf yaralar var. Hadi gidelim. Ne? Bacadan duman geliyor. Ne oluyor?
Çok teşekkür ederim. Harika.
Güzel yapmışlar. Ekmek yemeyin, sadece etleri yiyin. Çok güzel.